Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dark Riddle'a devam edeceğiz. Ee, şöyle yapayım. Bugün arkadaşlar komşunun bodrumundayız yine. En son hatırlarsanız arkadaşlar komşumuz ee, arkadaşımızı almıştı. Biz de buraya hapis etmişti. Biz de buradan kaçmaya çalışacağız şimdi. Ee, arkadaşlar ben ee, videosunu çekmiştim. Ama arkadaşlar ee, bir kesmek zorunda kaldım. Ama arkadaşlar size göstereyim oradan nasıl çıktığımı. Normalde çıktım ben. Şunu aldım, tamam. Şimdi ilk arkadaşlar buraya geldiniz. Dur zaten. Şunu çekelim. Ondan sonra arkadaşlar burada arkadaşlar hatırlarsanız ördekler bize yol vermiyordu. Ee, onu yapmak için arkadaşlar iki tane e, iki tane yeşil ördeği buraya koyacaksınız. Ondan sonra bunlar açıyor. Böylece yukarı çıkıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar komşumuz e, arkadaşımız olan Mary hapis şey atmış. Bozma atmıştı. Şimdi komşunun hangi sırları sakladığını öğrenmek için onun evine girmeliyim. Komşunun evine gir. Tamam şimdi. Komşunun şeyini ne yapacağız arkadaşlar? Harita ama herhalde. Komşumuz şu an dışarıda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu enayi bizim komşu. Şimdi o hazır yokken ben onun evine gireceğim. Ben arkadaşlar oyunu öğrendim. Yani ben buraları direkt geçeceğim. Anahtar alacağız arkadaşlar buradan. Ondan sonra bu anahtar komşu gelmesi. Anahtarla buraya geleceğiz. Burayı açacağız. Ondan sonra anahtar ya da bize kalsın da. Ondan sonra bu crowbar'ı alacağız arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar yukarı çıkacağız. <clears throat> Oğlum, benim boğazım niye böyle ses ses çıkarıyor? Ana, burası kilitlenmiş. E abi. Lan komşu fark etti geliyor. Komşu geliyor. Alayım seni. Şunu da alayım da. Fark etme, fark etmedi herhalde. Şimdi. Komşu buralarda geziyor herhalde. İnşallah buraya gelmez de.
Tamam. Şu an aldık. Şöyle geldik. Şurayı açtık. Tamam. Sarı anahtar. Allah yine fark etti. Çık çık çık. Çık şuradan. Tamam tamam. Bir an korktum. Şimdi şuradaki kutuyu alalım. Komşum. Kırdık. Burada kedi var. Ama kediyle bir şey yapmayacağız. Bunu aldık. Kaç kaç. Tamam. Şimdi. Lan bu ne? Aa, tövbe estağfurullah. Garip garip eşyalar var. Şimdi. Şöyle geçelim. Koş koş koş. Şimdi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Ha, elimize böyle bir şey aldık. Komşum dışarı çıkmıyor ki ya. Şuradan girebilir miyiz? Giremez miyiz? Tamam o zaman kutu alalım. Tamam. Ben cam kırdım. Ama komşumun dışarı çıkması lazım. Şöyle. Şifre ne? elli dokuz sıfır altı. Bu komşum geliyor.
Oğlum. Şöyle. Açtı kapıyı. Hadi gir lan. Girmiyor. Açtım, tamam. Şimdi kapıyı açtık arkadaşlar. Bodrum'a gireceğiz. Hadi bakalım. Ama reklam girecek kesin, ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Aha. Soktu. Hayda. Farklı yerlere götürdü. Tamam, buraları biliyorum. Abi anahtar kartını aldık. Alacağız. Oğlum, alamadım. Al lan. İşte alamadık ya. Dur. Buradan arkadaşlar. Nerede? Dur. Şuradan gidelim. Aldık. Al bakalım. Mavi kilidi aç. Burada şifre var. sıfır beş doksan dokuz. sıfır beş doksan üçmüş. Aa, komşumuz geliyor. sıfır beş doksan üç. Şimdi koş koş koş. Beni donduracak. Tam kapattık. Şimdi şuradaki şeyi açmamız lazım. Açılma yok. Açıldı. Benim buraya başka bir şey bulmam lazım. O yüzden araştıralım. Yeşil kart nerede? Yeşil kartı bulmam lazım. Bu ne lan? Parça bulmamız gerekiyor. Eksik parça. Sok lan beni buraya. Yeşil kart nerede? Ay komşu geliyor. Komşu komşu komşu. Komşu bırak beni. Şuraya gir. Oğlum geliyor mu lan buraya bu? Bağa girdi herhalde. Komşum.
E, biz illa yakalanacağız. Şöyle Allah. Yakalandık. Yeniden doğmayacağım. Reklam girecek, ben tutacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi yeşil anahtarın burada olması lazım. Ama yok. Yerini mi değiştirirler ya? Normalde buradaydı. Burada mı? Ne abi? Depoluysa at şunu. Tövbe estağfurullah, o ne? Dondurdu beni. Hadi açıl abi açıl. Hadi. Bir on bir. Bak kim ya? Aa burada. Bu değil. Buna girdi. Allah kahretsin. Burada arkadaşlar bir tane eksik parça vardı herhalde bunun. Nereye soktu beni bu ya? Bu ne? Etrafta elma var şu an. Aa bakayım depo mu dolu? Tamam, bende zaten varmış. Oo, elma diyor. Güzel. Aç bakalım. Anlamadım, yeşil anahtar nerede? Aç aç. Açmıyor. Neyse ben de videoyu sonlandırayım. Şurada sonlandırayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dark Riddle'la devam ettik. Ee, Bodrum'a falan girdik bugün. Bir sonraki bölümde arkadaşlar bu chapter'ı bitireceğiz. Ee, yani oyunu da bitirebiliriz. Ee, sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.